Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte burada duran Asus cihazımızın RAM'ini, içerisindeki hard diski değiştireceğiz. Aynı zamanda bu cihazımızın bir de normal temizliğini yapacağız. Bu işlemleri yaparken detaylı bilgileri yine sizlere aktaracağım ama genel olarak bilgisayardan bahsedecek olursam Asus'un X556UF modeli 4 GB RAM, içerisinde kendi Toshiba'nın 500 GB'lık hard diski ile gelmişti bize. Şuradan da anlayacağınız gibi bunda bir CD-ROM vardı. Daha önce biz update yaptığımızda bu CD-ROM'u çıkartıp yerine bir hard disk taktık. Kendi hard diskinin bulunduğu bölümden çıkartıp oraya da bir SSD eklemesi yaptık. Cihazın normal termal macun işlemlerini yaklaşık bir ay önce kadar falan yaptırdık. O zaman da yine kendim yaptım termal macun işleminde. Ama video çekme gereği duymadım. Yine termal macun işleminde de şöyle TM30'un Corsair'in bir termal macununu kullandık. Bu da yine uygun fiyatlı bir termal macun almak isteyenler için. Cihazımızın gerekli bilgileri biz aldığımızda içerisinde dahili 4 GB'lık bir RAM'i vardı. DDR3 1600 MHz'lik bir RAM ile geliyor. İkinci slotu boş, isteyen yükseltme yapabilir. Anakartına baktığımızda 8 GB'a kadar maksimum bir RAM kapasitesi görünüyor. Bunun içerisine şu anda 8'lik bir Kingston RAM ekleyeceğiz. Yine 8 GB 1600 MHz'lik bir RAM bu. Ve bir de Seagate'in şöyle 1 TB'lık hard diskini takacağız arkadaşlar. Bunun akabinde de içerisinden çıkan 500 GB'lı daha sonra Lenovo cihazımızda kullanabiliriz. Ya da daha önce videosunu çekmiştik. Şöyle bir kutulamayla harici olarak da kullanabilmemiz mümkün. Yine bunu da bir videoda anlatmıştım. İçerisine hard disk ya da SSD 2,5 inçlik taktığınızda kullanabiliyordunuz. Şimdi <clears throat> cihazımızı açalım arkadaşlar. İçerisini bir görelim. Burada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, özellikle bu şekildeki laptoplarda her vida aynı eşitlikte olmayabiliyor. Yani arka taraftaki vidalar biraz daha uzun, öndekiler biraz daha kısa olabiliyor. Biz daha önce açarken böyle birkaç vidasında kaybettik. Böyle Asus'un laptoplarında, yani eski çeşitlerde bakınız burada ayaklar var, silikon ayaklar. Bu ayakların bir tanesinin içerisinde ek bir vida var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle görüntüsünü ben biraz yakınlaştırayım. Böyle bir silikon ayağını açtığınızda içerisine bakın arkadaşlar ki şu alt kısmı kaldırırken kırmayın. O yüzden vidalarınızı da sökerken her biri için özellikle Yerlerini belirtin. Yani nereden hangi vidayı söktüğünüzü güzel bir şekilde koyarsanız mutlaka kaybetmeyeceksinizdir ve yerlerinde karıştırmazsınız. İşlemlerinizi yaparken bundan faydalanabilirsiniz. Şu şekilde vidalarımızı biz haricen dizelim. Yani çıkarttığınız vidaları güzelce koyarsanız kaybetmezsiniz. Bakın ne demek istediğimi şöyle daha net anlatayım. Bakın vidanın biri uzun biri kısa. O yüzden vidalarınızın yerlerini unutmamanız gerekecektir. Şimdi içini neden açtığımı söyleyeyim. Bir bakımını yapacağım. Yani bir aydır toz toprak içerisine gitmiştir. Bunun bakımını yapacağız, temizlemesini. Bir de dediğim gibi içerisine hard disk takacağız. Zaten şurada görmüş olduğunuz gibi şu kapağın altından RAM'e ulaşabiliyorsunuz. RAM slotuna, ama biz tamamen içini açacağız şimdi. Şimdi şu kapağı tırnağınızla açabilirsiniz. Görüldüğü üzere kapak çıkıyor. Burada RAM slotuna erişmemiz mümkün. Ama biz dediğim gibi içerisini açacağız. Yine içini açarken arkadaşlar yanlarında şuralardan bunları kaldırmanız gerekiyor. Şöyle bir kart kullanın. Kartı şu yanından geçirdiğinizde otomatikmen tırnakları atacaktır. Benim tırnaklarım uzun olduğu için ben bu işlemi tırnaklarımla daha rahat bir şekilde gerçekleştirebileceğim. Şöyle görüldüğü üzere cihazımızın tüm dokümanları burada. Burada bir SSD'miz var. Normalde burada hard diskimiz vardı. Biz bu hard diski çıkarttık. Buraya bir SSD taktık. 128 GB'lık. Sonra bunu burada 500 GB'lık olan hard diski bu CD-ROM'u çıkartıp onun yerine taktık. Burada görmüş olduğunuz fan ve termal macunun bakımı bir ay önce yapıldı. Ama biz yine de şöyle hafiften bir toz alma işlemi gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi temiz zaten içi. Şimdi ilk önce yapmamız gereken bu şekildeki cihazlarda pil bağlantısını kesmek. Yani pilinizi öncelikli olarak bu cihazlardan bir bağlantısını kesin ki, örnek veriyorum tornavidanız burada yanlışlıkla elinizden düşüp komponentler arasında kısa devre yapmaya neden olabilir. Bu da hiç istenmedik bir durum. Tırnağı kaldırdığımda flex kabloyu hafif geriye doğru çekmemiz gerekiyor. Bunun için şöyle bir cımbız kullanacağım. Diğer komponentlere değdirmeden çekmek için.
Bağlantımızı koparttıktan sonra arkadaşlar buradaki elektrik akımını şu an kesmiş olduk. Yani komponentlerimiz elektrik gitmediği için rahatız. İlk yapmamız gereken işlem RAM'imizi takmak olacak. RAM'imi kutusundan çıkartıyorum. Şöyle Kingston'un 8 GB'lık DDR3 1600 MHz'lik RAM'i. Zaten artık RAM takmayı herkes biliyordur. Pinleri birbirine denk gelecek şekilde yerine oturtturduğumuzda otomatikmen takılacaktır. Tık sesini de duyduk. Yerine oturdu. Yine burada şunu çıkartabilmemiz için şurada bir tane vida var. Bu vidayı sökelim. Ve CD-ROM kısmını geriye doğru itelim. Görüldüğü üzere burada CD-ROM kısmını çıkarttığımızda Toshiba'nın 500 GB'lık hard diskini görmekteyiz. Yine bu hard diskin de arkada vidaları var. Şöyle görülüyor. Bu vidalardan kurtaracağız. Yine bu vidalarımın da benim iki tanesi sanırım kaybettiğim için farklı vida takmıştım. Onların da yerini unutmamak için düzenli bir şekilde vidalarımı da yerleştiriyorum. Böyle sizin de CD-ROM varsa bilgisayarlarınızda kullanmıyorsanız harici bir SSD, hard disk alarak takabilirsiniz. Şimdi ben normalde SSD almak istiyordum. Malum çok pahalı. Yani bir 500 GB'lık SSD almaya kalktığımda çok fazla ücret ödüyordum. Onun yerine şöyle Seagate'in 1 TB'lık hard diskini aldım. Yine bunu statik poşetinden çıkarttım. Şöyle Seagate'in 1 TB'lık hard diski. Bunun şu bağlantı noktalarına elinizden geldiğince şuradaki bağlantı noktalarına ve şuradaki komponentlerin olduğu kısımlara elinizi sürtmeyin. Malum insan vücudu üzerinde de statik bir elektriklenme vardır. Bundan ötürü zarar verebilirsiniz. Kısa devreye neden olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi arkasından bakarak tuttuğunuz bir şekilde iterseniz tak diye yerine oturacaktır. Hard diskimizi yerine oturttuktan sonra hard diskimizi alıyoruz. Tekrar yerine takıyoruz. Sonra hard diskimizin çıkarttığımız vidasını yerine takacağız.
Şöyle bir gözümüzle kontrol ediyoruz. Tam oturup oturmadığından emin olmamız gerekmekte. Şimdi hard diskimizi taktık, RAM'imizi taktık. Burada yapmamız gereken bir sonraki işlem varsa şöyle bir hava pompanızla malum buradaki ızgaraları ve şu üzerindeki komponentlerin üzerindeki tozu üfletebilirsiniz. Yani dediğim gibi ben bu cihazı yaklaşık bir ay önce kadar falan zaten bakımını yaptığım için şu an gerek yok. Yine şöyle USB bileşenlerimize vesaire hava tutmakta fayda olacaktır. Şimdi kapağını takmadan önce şöyle bir SSD'mizi, hard diskimizi kontrol ediyoruz. Üzerinde herhangi bir şekilde bir parça, bir vida unuttuk mu, düşürdük mü diye bakıyoruz. Şimdi burada diyebilirsiniz, yani bir iş yaparken bu kadar detaya, bu kadar amaca gerek var mı diye sorabilirsiniz ama var arkadaşlar. Ya örnek veriyorum, elinizi şöyle şuraya koyarken, bunu takarken buraya bir vida, örneğin şöyle yaptınız, buraya takıldı. Gördünüz, şöyle yaparken buraya takılabilir. Gördüğünüz gibi buraya takılabilir ve siz üzerinde oynarken bu şekilde içine düşebilir. Ve bu da siz farkında olmazsınız ama cihazınızın içinde görmeden bir şekilde bir kazaya, bir kısa devreye neden olabilir. Pilimizi yerine takalım. Şimdi çok enteresan bir şey oldu. Biz buradaki flexi'yi sökmüştük ama bu flexi klavyenin flexiymiş arkadaşlar. Bizim görmüş olduğunuz gibi bataryamız burada <laughs> haricen takılıyormuş. Bu da bize sürpriz oldu. Ben bilmiyordum böyle söküldüğünü açıkçası ama bu da işe yarar bir bilgi olsun. Bu şekilde direkt çıkıyormuş. Şimdi bunu tekrar yerine takayım. Şimdi pilimizi de yerine taktığımıza göre artık kapağını falan kapatabiliriz arkadaşlar. Bu işlemi de yerine getirelim. Şimdi tüm vidalarını tekrar yerine takalım. Şöyle bir arkasını çevirelim bilgisayarımızın. Şöyle bir bilgisayarımızı açalım. Evet, şimdi şuradan baktığımızda bellek kısmında 12 GB'ı görmekteyiz ve hard disk kısmında da yine 932 GB, yani 1 TB'lık hard diskimizi de görmekteyiz arkadaşlar. Şöyle şimdi disk yönetimine girelim ve yeni bir havuz oluşturalım. Şuradan bakalım, ben buradan size göstereyim. Şuradan depolama alanlarını yönet kısmına girin. Buradan yeni havuz ve depolama oluştura tıklayın. Evet deyin. Şu anda geldi. Havuz oluştur diyor. Havuzu oluştur diyorum.
Gördüğünüz gibi burada depolama alanı ismini, yani harfini gösterebiliyorsunuz. D olsun, NTFS, yani istediğiniz büyüklükte bir dosyayı atabilirsiniz içerisine ve buradaki gerekli bilgileri yer alıyor. Boyut üst sınırı diyor. Buraya 930 GB, yani bize maksimum verdiğinin hepsini verelim. Şimdi şurada iki yönlü yansıtma yazan tarafı basit dayanıklılık yok diyoruz. Basit depolama alanı verilerinizin tek bir kopyasını yazar ve sizi sürücü arızalarına karşı korumaz. Basit depolama alanı en az bir sürücü gerektirir. Yani burada demek istediği, yani sizin içerisine attığınız dosyalar ya da sizin işte açtığınız dosyalar tek defalığına kaydediliyor içerisine. Daha da silindiğinde ya da kaybolduğunda bunu kurtaramıyorsunuz. Depolama alanı oluştur diyorum. Şu anda depolama alanı oluşturuluyor arkadaşlar. Şimdi şuradan dosyalarımız kısmına geldi. Şuradan bu bilgisayar diyorum. Görmüş olduğunuz gibi 930, yani 929 GB'lık ışık yansıyor. Şöyle göstereyim ben size diyeceğim ama bir türlü gösteremiyorum. Işık çok yansıyor. Neyse işte bu şekilde de oluşturabilirsiniz. Yine içerisinde 128'lik SSD'miz de burada. Bu şekilde. Şimdi şurayı soran olabilir. Burayı kardeşim kırdı. Oyun oynarken sinirlenip vuruyor. Burası da menteşe kapağı diye geçiyor. Oldukça da pahalı bir fiyata sahip. Yani 100 liranın biraz bir tık üstü olabilir. Ben de gerek duymuyorum. Bu şekilde kullanmak daha da mantıklı. İçerisinde i5'in 6. nesil 6200U işlemcisi var arkadaşlar bilgisayarımızın. Yine grafik biriminde de Nvidia GeForce 930M var ve aynı zamanda da yine Intel Graphics'in 520'si var. Oldukça iyi bir bilgisayar. Ben bilmiyorum yani bu kadar dayanıklı, bu kadar iyi bir bilgisayar olabileceğini hiç tahmin etmiyordum. Yani sorunsuz bir şekilde bugüne kadar getirdi. Bugünden sonra da inşallah götürecektir. İçerisine 8 GB'lık RAM ve 1 TB'lık hard disk ilave ettiğimiz için. Umarım sizler için iyi bir rehber olmuştur. Ya da izlerken keyif alırsınız. Yeni bir videoda, yeni bir günde görüşme umuduyla hoşça kalın arkadaşlar.